JavaScript Algoritmalar video serisinin kırk yedinci videosu olan Product Digits isimli soruya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu soruda parametre olarak bize bir sayı veriliyor ve bizden şöyle bir şey isteniyor. Bu sayının çarpanlarını bulmamız isteniyor ve bu çarpanların basamak sayılarının toplanıp return edilmesi bizden istenen şey arkadaşlar. Buradaki önemli nokta en düşük basamak sayısını bizim return etmemiz gerekiyor. Şimdi soruya geçelim. Soruda çok daha net bir şekilde anlaşılacak. Örnek, örneğe bakalım. Ee, ilk bize verilecek örnek yirmi dört. yirmi dördün arkadaşlar çarpanları sekiz ve üç. Burada bu arkadaşların sekiz ve üç seçmesinin sebebi arkadaşlar sekizin de tek basamaklı, üçün de tek basamaklı olması. Ancak şöyle düşündüğünüz zaman, hani farklı bir şekilde düşündüğünüz zaman yirmi dördün çarpanları bir ve yirmi dört de oluyor. Yani bir tek basamaklı, yirmi dört iki basamaklı, aynı şekilde iki ve on iki. iki tek basamaklı, on iki iki basamaklı. Ancak bunların basamağını topladığımız zaman üç veriyor. Bizden işte istenen burada arkadaşlar minimum basamak sayısı. Onun için sekiz ve üç bizden istenmiş. Aynısını doksan için bakalım arkadaşlar. Diğer örneğimiz doksan. doksanda arkadaşlar minimum değer dokuz ve onmuş. dokuz ve onun çarpımıymış. Yani on iki basamaklı, dokuz tek basamaklı ve return edilmesi de gereken değer de burada göründüğü gibi üç. altıya bakıyoruz arkadaşlar. iki basamaklı. Yani iki basamaklı derken şöyle çarpım altıyı oluşturmak için gereken sayıların basamak sayılarının toplamı iki gibi. Burada arkadaşlar matematiksel olarak düşündüğüm zaman şu oluyor. Yani bir sayının çarpanlarının, daha doğrusu bize şöyle lazım. Sayıyı çarpanlarına ayıracağız ve bu çarpanların içerisinde de toplamı en küçük olanlarını alacağız arkadaşlar. Yani ne oluyor? Bir sayının çarpanlarının en düşük olduğu noktayı alacağız ve o iki sayı, iki sayının basamaklarını return edeceğiz toplayarak arkadaşlar. Dediğim gibi soruda çok daha net bir şekilde anlaşılacaktır. Hemen arkadaşlar sorunun çarpanlarını bulalım. Let diyelim multipliers. Yani çarpanlar, bir array oluşturalım. Sonra bir for döngüsü. Burada i'mizi arkadaşlar birden başlatacağız. Çarpanlarda sıfır kullanmadığımız için. İ küçük, buradaki önemli numara eşit bize verilen sayı olması. Ve sonradan da her zamanki gibi i artı artı diyerek döngüyü bir i'ni her döngüde i sayımızı bir arttırıyoruz. Sonra buraya bir koşul oluşturuyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar eğer e, sayı bizim o anki i değerine tam olarak bölünebiliyorsa o zaman gidiyoruz ve multipliers array'imize bu i değerini ekliyoruz. Return değerimizi de multipliers yapalım. Pardon, ekranımızı değiştirelim. Konsolumuzu görelim arkadaşlar. Tamam.
Fonksiyonumuzu aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar array'imiz, yani yirmi dördün çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. Bizim arkadaşlar her zaman hedeflediğimiz ikili bu array'in en ortasındaki ikili olacaktır. Çünkü bunların toplamı her zaman en düşük olur arkadaşlar. yirmi dördün çarpanlarının en düşük olduğu nokta çarpanların orta, çarpanlar array'inin ortasındaki iki değerdir. Onun için biz burada arkadaşlar burada örnek verirken sekiz ile üçü almışlar. Yanlış değil tabii ama yani her zaman ortayı hedeflenirse o zaman yanlış çıkma gibi bir durum söz konusu olmaz. Çünkü burada sekiz ile üçün toplamı on bir, dört ve altının toplamı arkadaşlar on. Onun için her zaman ortayı hedefleyeceğiz. Şimdi çarpanlarımızı bulduk. Çarpanları bulduktan sonra arkadaşlar bir de orta değeri bulmamız gerekiyor bize. Yani bizim ilk önce şu dörde ve altıya gitmemiz gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar ortanca diyelim. Medium eşittir bizim multipliers uzunluğunun burada ikiye bölelim. Sonra da arkadaşlar hatta şurada console log diyelim. Bizim multipliers array'imizin, hatta şunu aynen multipliers array'imizin arkadaşlar medium, yani bu normalde dört arkadaşlar ama bizim indeksle yapacağımız için bize üçüncü ve dördüncü ihtiyaç, dördüncü indeksteki değerlere ihtiyacımız var. Medium diyoruz, eksi bir görmek için bu değerleri. Yine multipliers array'imizin, yani çarpanlar array'imizin arkadaşlar medium değerinde bulunan elemanını görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört ve altı. Yani dört ve altı bizim yirmi dördü oluşturan iki adet çarpanımız. Ve bunlar dediğim gibi her zaman en düşük basamak sayısına sahip çarpanlar olacak. Ee, bu noktadan sonra arkadaşlar geliyoruz. Küçük bir kontrol yapalım. Yani böyle bir kontrole çok gerek yok ama alalım arkadaşlar şu ikisini. Kopyaladık. Ve diyelim ki eğer bu ikisinin çarpımı, çarpımı yirmi dört ise gibi basit bir kontrol yapalım. Eğer bu ikisinin çarpımı yirmi dört ise o zaman console log diyelim burada. Yine kontrol amaçlı. Yine multipliers dedik. Multipliers array'inin medium, yani dört eksi bir inci indeksinde bulunan değerini. Tabi bunun, bunlar sayı olduğu için arkadaşlar bunların biz basamak sayısını şu aşamada göremiyoruz. Onun için bunu ilk önce string'e çeviriyoruz ki sonradan basamak sayısını bunun dot length property uygulayarak öğrenebilelim.
Artı diyelim arkadaşlar. İkinci kez yazmamak adına şurayı kopyalayalım. Yapıştıralım. Şuradaki eksi biri silelim. Yani ilkinde arkadaşlar şurada dört sayısını string'e çeviriyoruz. Dot length property ile beraber basamak sayısını alabiliyoruz. Aynı şekilde burada da array'imizdeki altıya ulaşıyoruz. Aynı şekilde string'e çevirip length property ile basamak sayısını alıyoruz arkadaşlar. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki. Bizim için yirmi dört için verilen değer iki idi. Değerlerimiz ne arkadaşlar? dört ve altı. Yani sorunun çözüm bu şu anda bitmiş durumda arkadaşlar. Şimdi bize verilen, yani buradaki diğer sayıları da kontrol edelim. Herhangi bir yanlışımız olup olmadığını bu sayede görelim. Burada return değerini arkadaşlar şuradaki değerimizi olarak alabiliriz. Ama şu anda çok net, daha net gözükmesi için hem çarpanları, çarpan basamak sayısını ve bizim oluşturduğumuz çarpanlar array'ini görmek adına sorunun return değerini sadece basamak yapmıyorum. Genel anlamda anlaşılması için bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. Easy klasörümüzde yirmi dört yerine hemen yirmi üç yazalım arkadaşlar. Burada üç çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi çarpanlar bir ve yirmi üç. Array'imizde çarpanlar e, ve toplamı da, pardon burada bir şey eksik yaptık galiba. Ya herhangi bir eksiklik yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da iki. Sonrasında gelelim. doksan yapalım. Bu değerimizi kaydedelim. dokuz ve on. Burada basamak sayısını döndürmede bir yerde bir galiba eksiklik var. Eksikliği şurada yapmışız arkadaşlar. Bunu eşittir yirmi dört yerine num yazmamız gerekiyor. Kontrol edelim. Gördüğünüz gibi çarpan dokuz ve on, basamak sayısı üç, doksanın çarpanları bir, iki, üç, beş, altı, dokuz, on, on beş gibi. Tekrar biraz önceki değerimize gelip yirmi üç deneyelim. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi bir ve yirmi üç çarpanlar, basamak sayılarının toplamı üç. Ee, sorunun çözümü bu kadar arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi aklınıza takılan herhangi bir şey olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Ee, bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.